Herkese yepyeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hayatta Kalmanın 3. bölümünde beraber 3. bölümündeyiz arkadaşımla beraber, değil mi?
Evet.
Evet, bu kanala abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşımın kanalını da yorumlara bırakacağım. Discord linkini de yorumlara bırakacağım. Arkadaşımın kanalına da gidip abone olabilirsiniz ve Discord sunucumuza da gelmeyi kesinlikle unutmayın. Çekilişlerimiz vardır. Artık Valorant hesap şey yapıyorum, dağıtıyorum.
Evet.
Gelmek isteyenler bana ulaşsın. Yani Discord'dan.
Evet.
Hadi gel. Lan. Bu bölümde ne yapalım? Çiftlik, değil mi?
Aynen. Aynen.
Ha, bu bölümde çiftlik yapacağız.
Sadece mi?
Ha?
Sadece şey mi yapacağız?
Çift. Hayır lan, başka şeyler de geliştireceğiz. Çiftlik yapacağız arkadaşlar bu bölümde. Ondan sonra şey yapacağız kendimize, yapay bir plaj yapacağız. Yani plaj işte. Kendimiz yapacağız, değil mi? O da diğer bölümde.
Evet.
O dördüncü bölümde.
Evet. Kanka şey Tekirdağ'a gideceğim ben.
Sen? Ha, bu arada arkadaşlar arkadaşım Tekirdağ'a gidecek.
Evet.
<clears throat> Söylemiyorum.
Kanka ama şey ben cumartesiye kadar gelmeyeceğim ki.
Ah be, tamam. Bir şey olmaz da. Ben sensiz duramam.
Aga be.
Olsun, bir şey olmaz. Sen geldiğin gün çekeriz.
Aynen.
Arada bir girer sunucuya bir şeyler yaparım ben. Ya da neyse boş ver şimdi, şiire falan derler.
Aynen.
Videoda yapalım onları.
Aynen.
Yani bu videoda bayağı bir geliştirme yapmamız lazım. Çünkü gideceksin sen.
Evet.
Ben arada sırada tek başıma çekerim ha video, haberin olsun. Tamam.
Hı?
Tamam mı? Ben arada sırada tek başıma çekerim video.
Tamam kanka öyle olsun. Tamam çeker.
Ben arada sırada bak. Arada sırada diyorum, çok değil. Dördüncü bölümünü belki tek başıma çekerim. Tam dördüncü bölümü tek başıma çekeceğim. Sen beşinci bölümde kesinlikle sen geleceksin. Beşinci bölümü hayatta tek başıma çekmeyeceğim.
Dördüncü bölümü tek başıma çekeceğim.
Hı hı.
Bu üçüncü bölüm değil mi? Aynen. Al şunu.
Kanka kapıları çalma lan.
Attım zaten geri. Ben ne yapacaktım? Heh. Ben çiftlik için
Kanka al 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 kanka. Al kanka.
ne attın?
Tohum verdim sana.
Kalkan mı?
Tohum verdim, tohum tohum.
Lan kalkanı kim attı lan bana?
Bilmiyorum ki.
Sende var mı kalkan?
Yo.
Senin kalkanın var mıydı?
Yoktu.
Ha doğru, ben şeyde yapmıştım, pardon. Yeni hatırladım. Bana baya şey lazım. Odun. Neyse dur şöyle temelini atalım şimdilik biz. Burada olacak.
Kanka bir tane şarkı var. Hiç sevmiyorum ya.
Adı ne?
Ne?
Adı ne?
<laughs> Şey yok ki. Bir tane böyle çocuk var. Böyle hi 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 boş boş bağırıyor, çığlık atıyor.
O izlenme yapmak içindir. Shorts değil mi? <clears throat>
Hı hı.
O izlenmek için öyle yapıyorlar.
Uy.
Lan bizim evden bir tane halı alacağım ben.
Kanka Elis sessiz ol.
Kanka şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Hayvanlar buradan geçemiyor zıplayamadığı için. Biz buradan bu halıya zıplayıp geçebiliyoruz, tamam mı? Sakın bu halıyı kırma. Gel göstereyim sana.
İki dakika kanka, burada şeyim var, işim var. Geleceğim.
Kanka sen bu odunları kırdın mı?
Efendim?
Ya bu odunları ben kırdım. Sürekli böyle bırakıyorum ya. <clears throat> Şeker kamışı büyümüş, bir tane alalım onu.
Hadi sen oğlum.
Dekorasyonu yapıyorum kanka ben eve.
Ya senin dekorasyonuna bir gel. Sonra yaparsın dekorasyonunu. Bir de odunun varsa bana atsana.
Tamam. Ha?
Yok bir şey, gel.
2 dakika kanka.
Ya gel, açlıktan öleceğim zaten.
Gel. Gel. Kanka al.
Bak şimdi.
Emir.
Oduna gerek yok. Açım. Sen ne ara pişirdin lan?
Al kanka. Al kanka.
At. Bir tane mi?
Evet kanka.
Tamam. Bak aynen. Normalde buradan geçemiyorsun. Kapı yapmadım. Bu böyle zıplayıp geçeceksin. Tamam, sakın bunu kırma. Normalde böyle geçemiyorsun ama bununla geçebiliyorsun. Hayvanlar buradan geçemiyor ama. <clears throat>
Geçiliyor kanka. Aa evet.
Aa, halıdan geçeceksin ama mesela. Halıdan çıkman lazım. Hayvanlar halıdan çıkamıyor.
2 dakika. Oy.
Hayvanlar oradan çıkamıyor.
Oy.
Buğdaya ihtiyacımız var. Onun için
Kanka affedersin söylemesi, çok affedersin, çok affedersin. Kanka bu ne?
ne?
Kaçarlar buradan zaten olmaz mısın sen?
Hayır oğlum, şey için hayvan. Mesela ben buraya kapattım, hayvanları uçurup mu sokayım içeri ben?
Ha kanka evet. Doğru. Aa, aa, kanka.
Yat yat. Gel buraya. Odun.
Kanka al al.
Ya.
Oğlum gelsene bir. Bu.
Ha.
Ah.
Dakika. Şimdi buğday yapmak için şuraları bir şey yapayım ben.
Şey mi yapacağız? Buğday mı yapacağız?
Ha, buğday lazım.
Sussana bir. Yani git.
Arkadaşlar bu arada arkadaşımın kardeşi biraz sıkıntılı.
Evet. <laughs>
Onun için kusura bakmayın ses geliyorsa. Gel yat. Yat. Ben de yat. <clears throat>
Aga. Aa, oy. Böyle geçtim. Oy. Geldim kanka.
Lan yanlış şey yazdık ha.
Aga buraya ne yapmışsın sen?
İşte tohum lazım. Yiyecekler.
Topla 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 topla.
Oha lan, şeyden çubuk çıktı.
Ne?
Çimenden çibuk çıktı. Ne alaka? Değil mi?
Evet. Lan bu ne? Heh.
Bunlar en kısa zamanda inşallah büyüyecekler.
Lan kanka, oğlum bu ne?
Biz ne yapacaktık başka? Lan ne oldu?
Kanka sonucudan şey yaptı, beni attı.
Tamam, yeniden gir o zaman.
Yapmıyor ki. Ay.
Ne diyor?
Bekle 2 dakika.
Lan o ne? Ha.
Adon.
Ne diyor ki sunucuya gireceğin zaman?
Kanka sana şey yapacağım ben.
Ekran mı?
Evet.
At. Arkadaşlar bir dakika, şu an ekran donmuş olabilir.
Açtım kanka. Kanka bak.
Ha, yenile. Gir birisine. En üsttekine gir bir.
Bak.
Ne Uncom host ne lan? Onun altındakine gir.
Ne?
Onun altındakine gir bir. Onu senin internet mi kesildi bir baksana.
Yo.
Gir bir yeniden. Lan niye kapattın? Arkadaşlar arkadaşım 2 dakikalığına çıktı. Bir dakika dur lan. Bende niye öyle bir şey demiyor? Ben girebiliyorum şu an. Bak girdim.
Allah Allah.
Arkadaşım hemen 2 dakika oyunu kapağı yapacak arkadaşlar. Arkadan benim kardeşimin de sesi geliyordur. Kusura bakmayın. O da sıkıntılı biraz.
Çığlık atıyor oğlum.
<laughs> Aynen.
<laughs>
<clears throat> Kağıtlarla bir plan yapacağım ben.
Kimlerle?
Kağıt, kağıt.
Hadi. Aa, kolum.
Ekran donmuş olabilir. Arkadaşlar ekran doldu, haberiniz olsun.
Aa kanka sonucu gitti. Aga ne oldu lan buna?
Yenileye bas, yenileye bas. Yenileye bas, yenile.
Bekle.
Lan yenile yazıyor ya. Ya yenile yazıyor ya.
Bekle.
Ha az önce şimdi girmeye çalış. Girmeye çalış.
Ya aga düzenleye bas bir.
Bekle bir.
Dur dur lan, silme. Niye siliyorsun? Niye siliyorsun ya? Dur sana atayım, bekle. Bekle hemen atıyorum Discord'dan. Attım.
Aga ya.
Arkadaşlar birazcık sıkıntılar var. Kusura bakmayın onun için lütfen.
Heh, oldu.
Heh, tamam.
Allah'a şükür ya.
Arkadaşlar biraz sıkıntı oldu, onun için kusura bakmayın. Ben geçen bölüm lav arayacaktım.
Aynen.
Lav bulamamıştım. Şimdi yeniden arayacağım. Aslında
Kanka
neyse.
kasıyor şimdi ya.
İlk oyunu ilk açtığın için öyledir. Bende de öyle oluyordu çünkü. İnşallah lav buluruz. Lan bir dakika, kendimi OP'den alayım. Arkadaşlar ekran dondu şu an. Kendimi operatörlükten alacağım.
Kanka tahtan var mı senin?
Ha. Tahta yok. Tamam, o kendimi OP'likten aldım. Ya ne oluyor dayı? Ha tamam.
Neden aldın kanka? O birlikte.
Ama oğlum şimdi hile falan derler ya. Şimdi hilelik de yapmayalım.
Ha ondan.
Senin internet bağlantısı biraz kötü, taba bas. Değil mi?
Ne?
Senin internet bağlantısı kötü, taba bas bir. İnternettendir öyle olmuştur. Oha, şeker kamışına bak.
Hı hı.
Şey kadar lan. Makine var ya.
Ha, ben de <laughs> yanlış anladım.
Makina. Aynı şeye çıkıyorlar zaten.
Ha tamam.
Oldu. Kanka kamış var. Gel kanka.
Al sen onları, benim sandığa koy.
Emir hangi yerdesin oğlum?
Lan ben madendeyim. Bayağı uzaktayım. Ama
Kanka çağırsana ya.
kanka şimdi çağırırsam evi kaybedeceğiz.
Ha doğru. Kanka yok. Ben şurada bir tane maden vardı. Ben buradan kendimi
Uzağa gitme.
kasılacağım.
Tam uzağa gitme. Ben bir sürü demir topluyorum zaten. Aa bak şimdi internet bağlantın iyi senin. Taba bas.
Bakayım. Evet.
Az önce kötüydü.
Ah!
Abi. Abi.
Oy, şeker kamışları. Mis. Şu an 4 tane topladım kanka.
Tamam. Ben burada iskeletlerle az önce çatışma yaşadım.
Bak. Ay.
Bağırma bağırma. İzleyicilerin kulağı patladı.
Abart.
Patladı tabii.
Ya.
Çiftliği yaptıktan sonra arkadaşlar videoyu kapatacağız. Bu çok uzun videolar çekiyoruz. Bu videoda kısa olsun. Diğer bölümde de şey yapacağız zaten. Ne yapacaktık lan, onu unuttum. Yani tek başıma yapacağım. Aha burada lav var.
Kış kış hadi hadi. Vırt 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 vırt.
Aga burada lav var. Ben baya şey eriteceğim.
Vırt.
Vırt vırt ne?
Kanka şu an senin şeyine bindim. Sana bindim şu an.
Ya vırt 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 ne gözünü seveyim.
<laughs> Ya oğlum hadi. Vur vur vur. <laughs> Ya çık çık lan. Takılı kaldım. Heh. Bir dahakine. Bir dahakine. Bir dahakine. Bak öldürürüm seni hayvan.
Hayvan.
Kanka kaybettim ben.
Anlık eşek. Anlık eşek.
Kanka.
Ben hayvan mıyım abi?
<laughs> Oy şeker kamışları yamyam oluyor. Tamam. Heh, şöyle. Mis mis.
Bir tane daha kova yapalım. Sınırsız lav buldum lan ben.
Kanka gelsene.
Oğlum bir dakika, lav topluyorum şu an.
Kanka biz şeker kamışıyla ne yapacağız?
Kağıt. Oğlum ben sınırsız lav topluyorum lan.
Kağıtla ne yapacağız?
Harita.
Kanka kağıtla ne yapacağız?
Harita. Oğlum lav.
Sonra ne yapacağız?
Bizim evin haritasını koyacağım kaybetmemek için.
Şu an kanka bende kağıt için kaç tane lazım?
3 tane şeker kamışı.
Ne?
3 tane şeker kamışı. Su yok mu? Su yok mu? Su su.
Tamam kanka.
Su yok mu?
Tamam kanka.
Yanıyorum. Yanıyorum. Su yok mu?
Tamam gelsene.
Su. Hayır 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 hayır. Ya hayır.
Kağıt yapalım. Hayır. Şeylerim gitti, eşyalarım.
Hayır kanka acil yat, acil yat.
Aa!
Acil yat, acil yat.
Zombi var.
Ya acil yat. Dur ben nerede olduğunu biliyorum oranın.
Kağıt
Oranın nerede olduğunu biliyorum.
yapalım.
Bir dakika ben.
Kağıt yapalım. Kanka, kağıt kağıt gelsene.
Bir dakika bir sus. Lan eşyalarımı alacağım, bir sus.
Gel lan buraya hıyar.
Eşyaları.
Hıyar. Hıyar. Hıyar.
Eşyalarım. Umarım bulurum.
Hıyar seni.
Umarım bulurum eşyalarımı.
Umarım. Eğer bulamazsın sana çok fena söverim, haberin ola.
Niyemiş?
Sonra yok. Slash ban Emir 72 72 56 yazmıyorum oraya. Enter'a bastığım gibi yok olursun.
Hayır. Tavuğumu kırdım yanlışlıkla.
<laughs> Hayır. Ya eşyalarım nerede ya?
Kaybolmuş demek ki dostum. Bir dahakine bir dahakine sus, tamam mı dostum?
Arkadaşlar çok kötü.
Bak.
Arkadaşlar ben neden böyle bir hıyarlık yaptım ya?
Hı.
Ben neden lav aldım ki? Ben mal mıyım lav alıyorum?
Evet.
O eşyalar çok değerliydi. O kadar demir toplamıştım ya. Nazar değdi. Tövbe estağfurullah. Bulamazsan çok kötü olur.
Kanka kağıt yapalım mı artık?
Kanka istersen yapabilirsin. Bak ben şu an neyin derdindeyim, sen neyin derdindesin?
E haritayı ne cancel yapacağız?
Ya sen bana bırak, ben yapacağım diyorum.
Tamam o zaman ben şimdilik kağıt yaptım.
Yap.
Yaptım. Sen geldiğinde o kağıtları vereceğim sana. Sen de harita yapacaksın.
Ha?
Bu kadar basit. Değil mi?
Aynen.
Değil mi?
<laughs> Eşyalarım. Arkadaşlar kendi eşyalarımı operatörlükten geri alacağım. Lütfen. EMİR Game TV.
Hile.
Ekran.
Emir hile yapıyor.
Ama bak.
Emir hile.
Eski eşyalarımı alacağım. Arkadaşlar ben de demir. Sadece pantolon yoktu demir bende. Zaten şey de biliyor. Değil mi?
Evet.
Benim sonra bir tane demir baltam. Bir tane taş kazma. Bir tane de taş balta.
Kanka haberin olsun şey yaptım. Kağıt yaptım ben.
Benim 4 tane lav kovam vardı. 3 tane pardon. Ve bu kadar. Bak başka bir şey almadım.
Kanka sen şey yapacaksın mı? Harita yapacaksın mı?
Yapacağım.
Kanka gel yap artık. Lütfen. Aa!
Arkadaşlar bakın. Bende bunlar vardı değil mi? Şimdi gidiyorum.
Kanka alsana.
Tamam bu yetmiyor oğlum bu kağıt. Adım lan.
Kanka al. Kanka al.
Aa,
Emir. Emir al.
harita yapılmıyor mu lan kağıtla?
Kağıtla harita yapılmıyormuş. Ha, kağıt yok çünkü.
Kanka sen mal mısın? Burada mı yapacaksın?
Bir dakika dur.
Halkayı biz... İp yok mu lan?
Şöyle.
Kanka şey yapacak mıyız? Ya, buradaki şey var ya. İsmini unuttum.
Evet.
İp yapacak mıyız? İp.
İp mi?
Aha, ip.
İp gerek yok ki.
Koyunları taşıyacağız ya buraya, mal mısın?
Aynen, iple koyun taşıyacağız. Senin ben zekana cidden çok hayran kaldım şu an.
Kanka affedersin söylemesi koyunu biz
Lan buğdayla yap. Buğdayla getireceğiz.
Ne?
Buğdayla getireceğiz. Neyse bu videonun da burada sonuna gelelim, gel.
Yok ya, yok oğlum.
Ya oğlum sana mı soracağım? Arkadaşlar video bu kadardı. Kanalıma dediğim gibi abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bunları yaparsanız çok çok mutlu etmiş olursunuz.
Dur. Dur dur. Dur dur.
Hoşça kalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın.
Çiftlik.